Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, Türk Lirası Uzlaşmalı Vadeli Döviz Satım işlemlerine, yani İngilizce kısaltmasıyla N D F işlemlerine başladı. Peki bu ne anlama geliyor? N D F finansal bir araçtır. İhracatçılar ve ithalatçılar başta olmak üzere ileri tarihte yabancı para cinsinden işlem yapacak firmaların kur riskinden korunmalarını sağlar. Bu işlemi bir örnekle açıklayalım. Bir şirketin gelecek ay bir milyon dolar ödemesi olsun. Şirket kur riskinden kaçınmak için bugünden ileriye dönük bir ay vadeli döviz işlemi yapmak istiyor. Böyle bir durumda şirket aslında N D F işlemi yapabilir. İşlem günü dolar kuru otuz beş lira olsun. Bir ay sonrası için uzlaşılan dolar kuruysa otuz altı lira olsun. Vade bitiminde, yani bir ay sonra dolar kurunun otuz altı virgül beş lira olduğunu düşünelim. Gerçekleşen kur, sözleşmede belirlenen seviyenin elli kuruş üzerinde olduğu için bir milyon dolar için oluşan beş yüz bin liralık farkı Merkez Bankası karşı tarafı öder. Vade sonunda dolar kurunun sözleşmede belirlenen seviyenin elli kuruş altında otuz beş virgül beş lira olarak gerçekleşmesi halinde ise oluşan beş yüz bin liralık farkı bu sefer karşı taraf Merkez Bankası'na öder. Sözleşmede belirlenen kurla vade sonunda gerçekleşen kurun eşit olması halinde taraflar arasında herhangi bir nakit alışverişi gerçekleşmez. Şirket N D F işlemi yaparken elindeki parayla döviz almak zorunda kalmadan bir ay sonra ihtiyaç duyacağı bir milyon doları garanti altına almış oluyor. Merkez Bankası N D F'ler yoluyla kurlarda gözlenen oynaklıkları azaltarak döviz piyasalarının etkinliğini desteklemeyi hedefliyor. Bu sayede reel sektörümüzün kur riskini etkin yönetme kapasitesinin artmasına katkı sağlamayı amaçlıyor.